Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Yeni bir haftaya başladık ve Mesut Bey ile yayınlarımız hız kesmeden devam ediyor. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi haftalar herkese.
Şimdi iyi bir hafta diliyoruz ama borsa için pek iyi bir hafta gibi değil Mesut Bey. Kötü başladı. Görünüm itibariyle de Borsa İstanbul'da %1,5'luk bir değer kaybı söz konusu.
Evet.
Hisselere geçmeden önce, yani biz önce şunu da tabii belirtmek istiyorum. Bugün soruları cevaplamayacağız. Sadece sabah Twitter'da bir anket yaptık ve bu anketimizin sonucunda iki hisseyi sizler belirlediniz. Mesut Bey birazdan bu iki hissenin teknik analizini gerçekleştirecek ama öncesinde hazır bir canlı yayın yapıyorken ve Borsa İstanbul'da da %1,5'luk kayıplar varken dedik Mesut Bey bize bir Borsa İstanbul yorumu da yapar, bizleri kırmaz.
<laughs> Evet. Şimdi geçen haftayı zaten satış baskısında bitirmiştik. %4'ün üstünde bir satışla bitirmiştik haftayı. Bu haftada benzer bir görünümle başladık. %1,5 değer kaybı var. Piyasayı şöyle pozitif etkileyenlere baktığımız zaman Tüpraş, Enka, Petkim olduğunu görüyoruz. Negatif baskısında ise Bimaş, Şişe, Ford, Aselsan, Türk Hava Yolları gibi ana şirketler. Bugün önemli bir desteği aslında bir haftadan beri geçen hafta içerisinde de bahsettiğimiz teknik grafiğin çalıştığını görüyoruz. Yani önemli bir bölgeyi test ediyoruz. Geçen hafta içerisinde önemli destek bölgesi olarak 4710 ile 4770 bantını belirtmiştik. Burada hatta geçen hafta salı günüydü yanılmıyorsam veya çarşamba günüydü. Yine yayın sırasında bahsettiğimiz bu bölgeden güzel tepki alımı gelmişti ama hem düşüş trendi hem de şu 5000 seviyesi yukarı yönlü kırılmadığı sürece bu düşüş trendinin içerisinde ve aşağı yönlü devam eder diye bahsetmiştik. Bakın bugün kabaca 4710'lu bölgelere geldik. Benim için bu bölgenin önemi ne, neden bu kadar önemli? Şöyle baktığımız zaman hatta uzatırsak şurada geçen sene Aralık ayından itibaren bu 4710 bölgesi kabaca geri çekilmelerde destek çalışmıştı. Yani bu bölgeleri test ettikten sonra kapanış bazında test ettikten sonra güzel tepkiler gördük ki hatta tepkilerin 5500'lere kadar gitmişti. Sadece gün içi sarkmalar görmüştük. Deprem öncesi ve özellikle depremde 7 Şubat'ta da bu bölgenin altında kapanış yaptık ama hemen borsa İstanbul'un 15'inde açılmasıyla birlikte 15 Şubat'ta yine sadece sarkma olarak kalmıştık. Şimdi bu bölgeye kadar geriledik. Hatta sabah açılışla birlikte geriledik. Kabaca 4710 bölgesi önemli bir destek. Ama bu destek Şu anda tuttu demek için biraz erken. Evet, tepkiler geliyor ama bu tepkiler 4750 seviyesini yukarı yönlü kıramıyor. Şöyle kısa vadeli baktığımız zaman ben burada 4710'ların içerisinde kapanışlar olması halinde burada geri çekilmenin devam etmesi 4600 ve yeniden dip bölgemizin olan 4450 bölgesine kadar gerilememizi beklerim. Gördüğünüz gibi burada düşüş trendi de alt bantı yaklaşık 4050 bölgelerinden, 4450 bölgelerinden geçmekte. O nedenden dolayı da burada 4710'ların altında kapanışlar olması halinde biraz daha bu sıkıntı bu hafta içerisinde de devam edecek gibi gözüküyor. Gün içerisinde sarkmalar olabilir. Bakın sene başından beri çok sert geri çekilmeler oldu ama güzel de tepki hareketleri oldu. Hatta şu bölgede gördüğünüz gibi tam kapanış, açılış ve kapanış sarkmaları olsa bile kabaca 4710 ile 4750 bantında olmuştu. Yine bu bölgedeyiz. Umarım bugün gün sonunda bir tepki gelir ama göstergelere baktığımız zaman maalesef burada aşağı yönlü riskler daha fazla. Bizim için kritik bir direncimiz vardı, 5000 bölgesi. Artık bu trendde geçiyordu burada, düşüş trendi. Artık bizim için olası tepkilerde 4700'lerin üstündeki olası tepkilerde ilk önemli direncimiz bugün için 4900 seviyesi. Hani bu trendin yukarısında kapanış gerçekleştirmediğimiz sürece trend içerisindeki aşağı yönlü hareketin devamı beklenebilir. 4900'ü diyelim ki üstünde kapattık. Bugün için diyorum veya kısa vadeli trend üstünde ama üzerinde önemli dirençler var. 4900'ün üstünde hemen bir 5000 direnci, sonra 5100 direnci, 5200, yani özellikle şu 5100 direnci ki 50 günlük hareketli ortalamayı da eğer 5100'ler yukarı kırılırsa 50 günlük hareketli ortalama da yukarı kırılmış sayılır. Yani hala bu önemli direnç bölgelerinin altında tepkiler o nedenden dolayı yukarı bir de hacimsizlik olunca ciddi bir alıcı göremiyoruz maalesef. Toparlayacak olursak 4700'lerin altın, 4710'ların altında kapanışlarda maalesef gerileme görülebilir. 4900'de bizim hafta içerisindeki ilk direncimiz, sonra 5000-5100 bantını takip edeceğiz.
Valla bu piyasada Gedik Yatırım olarak izleyiciyi yalnız bırakmıyoruz. Sabah sevgili Onurcan'la borsayı konuştuk. Şimdi de sizinle borsayı değerlendirdik.
Evet.
Yani özellikle oynaklığın yüksek olduğu bu dönemlerde aktif bir şekilde sıcağı sıcağına borsa yorumlarımız devam ediyor. Borsa yorumunuz için teşekkür ediyorum ama daha sizi de hemen bırakmayalım çünkü iki hissemiz daha var.
Rica ederim.
İsterseniz Tüpraş'ta devam edelim ama size geçmeden önce ben şunu söylemek istiyorum katılan izleyicilerimiz için. Soru cevap yayınımız değil. Normalde biliyorsunuz çarşamba ve cuma saat 2'de sizlerden gelen soruları cevaplıyoruz. Bugünkü yayınımızda hem bir borsa yorumu yapalım dedik. Dediğim gibi oynaklık yüksek. Hem de anketimizdeki iki hisseyi canlı bir şekilde sizlerle değerlendirmek istedik. Yani birazdan Tüpraş ve sonrasında da Türk Hava Yolları'nı değerlendirecek Mesut Bey.
Ondan sonra da yayınımızı sonlandıracağız. Çarşamba ve Cuma saat 2'de sizlerden gelen soruları cevaplayacağız. Onları kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Buyurun Mesut Bey.
Evet, şimdi TUPRS uzun vadeli bir yükseliş trendi var. Sadeleştirmek için bunu siliyorum. Bugün geçen hafta içerisinde esasında güzel bir tepki borsadan pozitif ayrışmıştı son 2 günlük işlemlere, 3 günlük işlemlere baktığımızda. Bugün de hafta sonu OPEC Plus toplantısından kararlar çıktı. 1 milyon varillik bir indirim, 1 veya 100 milyon varillik bir indirimdi. TUPRS bunun etkisiyle, bu haberle birlikte piyasadan pozitif ayrıştı. Hatta yayın başında da göstermiştik. Piyasaya en çok katkısı sunan şirketti. Gördüğünüz gibi kısa vadeli bir yükseliş trendi desteğine geldi ve önemli bir destek bölgesi geçen hafta tepki gördü. 510 bölgesi ama şimdi bu bölgelerin altında da aynı endekse benzer bir görünüm var. Bakın Şubat ayı itibariyle bir sarkmalar, hep kapanışlar bu kabaca 510 bölgesi üstünde oldu. Sadece gün içi sarkmalar ve 7 Şubat'taki bu geri çekilmeyi görmüştük. O nedenle kısa vadede 5510'ların üstünde kapanış olduğu sürece evet teknik anlamda olumlu olabilir. Göstergeler satım bölgelerinde ama özellikle son 3 günlük hareketle birlikte kısa vadeli göstergelerde bir toparlanma eğilimi görülüyor. Bugün de test ettiğimiz kabaca 551 bölgesi, sabah açılışta 550'leri test ettiydi. Bu bölgede en önemli direncimiz. Yani burada kısa vadede Tüpraş'ın güç kazanması için kabaca şu kıramadığımız 551.50 bölgesini yukarı yönlü kırmasını görmek lazım belki yeni pozisyon için. Eğer bu bölge kırılırsa tekrardan ara dirençler olmakla beraber işte 5590 ve 6610 olmak üzere burada hareketin devamı beklenebilir ama 551'lerin üstüne atamaz ise yeniden bu 510 seviyesine kadar geriler. Bunun altındaki kapanışta ise benim gördüğüm ana destek noktası olarak 475'i görüyorum. 475 önemli, en önemli belki kısa vadedeki destek. Çünkü bu bölgenin kırılması halinde 100 günlük hareketli ortalamadaki geçmiş dönemde çok güzel noktasal olarak çalışmıştı. Bu bölgenin de kırıldığının teyidi anlamına gelir ve satış baskısı hız kazanabilir diye düşünüyorum. O yüzden 510-550 50 bantında trade fırsatları 550'lerin üstünde, hatta 51-50'nin üstünde bir kapanış o zaman yeniden zirve bölgesine doğru bir ivmelenme söz konusu olmasını beklerim.
Peki o zaman son hissemize geçelim. Türk Hava Yolları.
Hava Yolları da Çok benzer bir grafik, yanılmıyorsam şuydu. Evet. Geçen haftalarda konuşmuştuk. Yine bu anket sorularında çok talep oluyor yatırımcılar bazında. Ve biz geçen haftalarda şu 125 bölgesinin önemine dikkat çekmiştik. Çünkü yaklaşık işte Aralık ayından itibaren her geri çekilişte güzel tepkiler görmüştük 125'lerde. Geçen hafta burayı kırdık ve tepkilerde 2 günlük tepkide 125 direnç çalıştı. Bu tabii kırıldığının teyidi anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi hem Bollinger Band'a yapışık bir seyir izliyor. Maviyle olan Bollinger alt bantı tepkileri bir türlü güç kazanamıyor ve sürekli bu Bollinger alt bantına yapışık olarak kapanışlar gerçekleştirdiğini görüyoruz. Ve düşüş trendi içerisinde, hatta bugün bu düşüş trendi ve yataydaki önemli destek daha önceki 115'te bulunan zirve seviyesi de bu bölgeye geldik. Tepkiler maalesef zayıf. 115'lerin üstünde eğer tutunabilirse ben burada kısa vadede 125 yukarı kırılmadığı sürece bir güç kazanacağını düşünmüyorum. 115-125 bantında sadece tepki alışı olarak takip edilebilir. 125'lerin üstünde bir kapanış görülürse tekrardan bu geniş bant zirve bölgesindeki banta girmiş olacaktır ki yukarıda 135 ve sonrasında da 148 ve zirve bölgesi hareket edebilir. Yeni bir pozisyon için ya geri çekilmeler, 115'in altında geri çekilmeler veyahut da 125'lerin üstünde bir tutunma görmek gerekir. Peki 115 aşağı kırılırsa ki göstergelerde maalesef satım bölgelerinde eğer kırılırsa ara destekler olmakla birlikte 110 seviyesi burada bir bant hareketine girmesini beklerim. Yani 101-115 bantına girmesini beklerim. Bir miktar burada da dediğim gibi şu anda en azından düşüş trendi bir miktar tutuyor. Gün içerisinde bir tepki hareketi var. Ama endeksle birlikte yorumlarsak endeks 4710'ların altında kapanış gerçekleştirirse veyahut da satış baskısı devam ederse Türk Hava Yolları'nda da 115 aşağı kırılma potansiyelini güç kazanır ve dediğim gibi ara destekleri olsa bile 101 bölgesine kadar bir geri çekilme de maalesef söz konusu olabilir.
Peki, böylelikle yayınımızın da sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum Mesut Bey değerli yorumlarınız için.
Rica ederim. İyi günler herkese.
Yarın saat 2'de yine sizlerden, daha doğrusu çarşamba ve cuma sizlerden gelen soruları cevaplıyoruz ama yarın saat 2'de yine anketimizin sonucuna göre iki hisseyi sizler belirleyeceksiniz ve o iki hisseyi yine Mesut Bey'le beraber değerlendiriyor olacağız. Yarın sabah Twitter'daki anketimizi kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. İstediğiniz hisseyi seçin. Biz de ona göre buradan zaten yorumunu yapıyoruz. Yayınlarımız devam ediyor. Kanala abone olmayı da unutmuyoruz. Hoşça kalın.
İyi günler, iyi haftalar.